Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Bob Menendez, Türkiye'yi değil, Yunanistan'ı destekliyoruz. Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri Senatosu Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Bob Menendez, Yunanistan ve Türkiye arasındaki konularda Atina yönetiminin tarafını tuttuğunu açıkça itiraf etti. Menendez, Yunanistan ile Türkiye arasında tarafsız olsaydık, Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan'daki ayak izini genişleten büyük bir askeri güvenlik işbirliği anlaşmasına imza atmazdık, dedi. ABD Yunanistan Savunma İşbirliği Anlaşması uyarınca Yunanistan, Türkiye sınırındaki Dedeağaç Üssü ve Girit Adası'ndaki Suda üssü de dahil olmak üzere, ülkedeki Amerikan üslerinde daha fazla Amerika Birleşik Devletleri askerinin konuşlandırılmasına izin verecek. Yenilenen anlaşma ile Amerika Birleşik Devletleri, Yunan askeri üslerine de erişim hakkına sahip olacak. Türkiye ile Yunanistan arasında gerilime neden olan 23 adanın statüsü Lozan 1923 Lozan Antlaşması ve 1947 Paris Antlaşması ile belirlendi. Bu adalardan 14'ü, adalar Ege Denizi'nin güneyinde bulunan Batnos, Lipso, İleriye, Kelemez, İstanköy, İstanbulya, İncirli, İleki, Sömbeki, Herke, Kiyarpiye ve Çoban ile Rodos ve Meis adaları. Lozan Antlaşması ile İtalya'nın egemenliğinde olan adalar, 1947 Paris Barış Antlaşması ile Yunanistan'ın egemenliğine verildi. Ancak bu adalara gayri askeri statü verildi. Egemenlik devrinin şartı olarak Yunanistan'ın bu adalarda jandarma ve polis dışında silahlı güç yerleştirmemesi şart koşuldu. Anlaşmalarda Taşoz, Semadirek, Limni, Bozbaba, Midilli, İpsara, Sakız, Sisam ve Ahikerya'dan oluşan 9 ada için ise farklı formül uygulandı. Bu 9 ada konusunda egemenlik devri olmadı. Yunanistan'a bu adaların sadece kullanma hakkı verildi. Adaların egemenliği ile deniz yetki alanları ve hava sahası Türkiye'de kaldı. Aynı zamanda bu adalara da gayri askeri statü verildi.